Artık Kadıköy'de kara gece falan yok arkadaşlar. Kadıköy'de resmen şike var. Yani akıl alır gibi değil. Fenerbahçe'nin oynadığı futbolu herkes görüyor. Ya böyle bir penaltı mı olur ya? Böyle bir penaltı mı olur ya? Çıkın TFF açıklayın. Biz bu sene Fenerbahçe'ye kupayı vereceğiz deyin de biz de kurtulalım ya. Ya bu kandil gününde insanı günah sokmaktan başka bir şey yaptığınız yok. İnsan utanır. İnsan buna utanır ya. Ya gerçekten rezillik. İstediğiniz kadar varları açıklayın. Kimi kandırıyorsunuz siz ya? Buradan da Fenerbahçe taraftarına böyle şampiyon mu olmak istiyorsunuz lan? Haram puanlarla. Ama siz de haklısınız. Yönetim neredesiniz ya? Geçen hafta Mauro Icardi'nin montaj görüntüsünde PFDK'ya sevk ediliyor. Sessizsiniz. Haftalarca futbol oynamayan Fenerbahçe penaltılarla maç kazandırılıyor. Sessizsiniz. Sadece tweet atıyorsunuz. Atmayın kardeşim, ne tweet'i ya? Neyin tweetini atıyorsunuz ya? Bunu Erden Timur'dan veya Metin Öztürk'ten falan beklemiyoruz. Dursun Özbek neredesin ya? Çık o zaman taraftara söyle. Belli bir güç var. Her tuşa basıldı. Biz buna karşı gelemiyoruz diye bir açıklama yap o zaman. Biz de anlayalım ya. Yeter. Vur yumruğunu masaya ya. Günlerce biz taraftar olarak bas bas bağırıyoruz. Bütün tuşlara basıldı. Adalet yok. Ama masada hallediyor Dursun Özbek. Öyle diyor ya bazı taraftarlarımız. Biz tepki koyunca sen nereden biliyorsun? Dursun Özbek masada hallediyor. Nerede kardeşim? Ben sahada görmek istiyorum Dursun Özbek'i. Ben sahada görmek istiyorum Dursun Özbek'i. Eğer seçim malzemesi yaptıysanız her şeyi susmakla bu yapılan Galatasaray'a bir ihanettir. Her şey normalmiş gibi davranılıyor ya. Bu taraftar daha ne yapsın ya? Gözünü seveyim, bu taraftar daha ne yapsın? Ya bugün mübarek günde insanın sinir uçlarıyla oynuyorsunuz ya. Çıkın abi, neredesiniz ya? Bir yerlerden tehdit mi aldınız? Neredesiniz? Çıkın konuşun. Siz sessiz kaldıkça botokslu pezevenkler A-Spor'da ağzını yarım dünya açıp salyaları akıta akıta düşmanlık yapıyor. Duymuyor musunuz ya? Diyoruz. Bütün tuşlara basıldı diyoruz. Bunu taraftar söylüyorsa, bunu taraftar bas bas bağırıyorsa, yönetim bir zahmet açıklama yap ya. Tweet ben ne atıyoruz? Bütün gün taraftar tweet atıyor. Sınıfta kaldınız kardeşim, bu kadar basit ya. Sınıfta kaldınız. Şampiyonlar Ligi'nde Kopenhag'a karşı tam nerede eksiğimiz var net bir şekilde görüldü. UEFA Kupası'na yetiştirilemeyen sağ bek sol bek Transferinde elendik. Odağımız şampiyonluk. Tabii ki. Saha içinde şampiyonluğumuzu sonuna kadar götüreceğiz. Ama Galatasaray'ın mecrası şampiyonluk değil, Avrupa. Bu sezon birilerini zaten şampiyon yapmak için elinden geleni yapıyorlar. Şimdi kimse bana demesin ağlama cincon bilmem neyi. Ya siz gerçekten bugünkü yaşanan skandala içiniz rahat mı? Siz kendinizi sorgulayın kardeşim. Bizim umurumuzda değil. Siz kendiniz Fenerbahçe'yi sorgulayın. Oynadığı futbolu beğeniyor musunuz? Ben taraftar Fenerbahçe taraftarından soruyorum. Fenerbahçe'nin bugünkü oyununda memnun musun kardeşim? Bunu bana söyle. Ha memnunsan o zaman bizim hiçbir şey demeye hakkımız yok. Abi top oynamıyorsunuz ya haftalarca. Haftalarca top oynamıyorsunuz. İşte farkımız burada. Biz susmuyoruz abi. Ne kadar da başarı gelse de susmayacağız. Galatasaray taraftarı susmaz. Eleştirir. Ama siz susa susa zaten 10 yıldır neden şampiyon olamıyorsunuz? Belli. Neyse. Fazla da sinirlenmeye de gerek yok. Bugün kandil. Tekrardan herkesin kandili mübarek olsun. Ne diyeyim? Cihan Aydın genç bir hakemsin. Ama notunu ben verdim sana. Gençliğini bitirdin. Aldığın paralar ailenden çıksın. O kadar diyorum. Hoşça kalın.